Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün diğer videolarımdan farklı bir video türüyle karşınızdayım. Ne mi yapacağız? Hemen söyleyeyim. Bugün tatlı yapacağız. Ne tatlısı yapacağız anne?
Anneciğim, bugün kedi dilli çikolata soslu pastacı kremasıyla bir tatlı yapacağım.
Kedi dilli, kedi dilli, çikolata soslu, pastacı kremalı tatlı yapacakmışız.
Çikolata soslu, pastacı kremalı tatlı yapacağım.
Evet, kedi dilli, çikolata soslu, pastacı kremalı çikolata. Söylemesi çok zor. Yapması da çok zor galiba. Korkuyorum biraz ama daha önce çok zorlu yemeklerin üstesinden gelmiştim. Sosis, sucuk gibi, makarna yapmak gibi, sandviç yapmak gibi zorlu yemeklerin üstesinden geldiğime göre bunun da geleceğimi düşünüyorum. O zaman videomuza hemen başlayalım. Hadi bakalım. O zaman malzemelerimizi tanıtalım size. Süt kullanacağız. Ne kadar kullanacağız süt?
Bir litre kadar kullanacağım.
bir litre kadar süt kullanacağız. Gerçi altı yüz gram sanıyorum ama.
O krema için, üstünün çikolata sosu için yapacağım.
Ha, krema için sütü farklı kullanacağız.
Evet.
Anladım.
Üstüne kalanı da üstüne koyacağım.
Evet, anladım. Tamam. Bunları buraya koyuyoruz. Bu galiba olmazsa olmazımız. Bu ne?
Evet, kedi dilimiz.
Kedi dili.
Evet.
Ke- kedi dili, kedi dilimiz.
Onu da sütün içinde ıslatacağız.
Sütün içinde ıslatacakmışız onu da. Evet, çok güzel. Şekerli vanilin. Bu nedir?
Evet, onu kremamızın içine koyacağız.
Bu vanilya mı?
Evet.
Neden vanilin diyor acaba?
Güzel koku versin diye.
Çok güzel kokuyor bu arada.
Evet, o, evet.
Gerçekten bayağı iyi kokuyor. Bu arada çikolatalı sos bu.
Evet, pastamızın en son malzemesi.
Olmazsa olmaz tabii çikolatalı sos.
Evet, şimdi önce
Unumuz var.
üç yemek kaşığı tepeleme unumuz var.
üç yemek kaşığı tepeleme un.
Evet.
Yumurtayı söylemiş miydim?
iki tane sarısı sadece yumurtanın.
Sarısını ayırdık. iki tane yumurta koyduk tabağımıza. Bu tereyağı mı?
Tereyağı yemek kaşığının ucuyla.
Evet, tereyağı. Ya, niye bu kadar koyduk peki?
Onu da e, bağlasın diye bağlayıcı.
Bunu. Anladım.
Evet.
Anlamadım ama anladım. Ve şeker.
dört yemek kaşığı tepeleme şekerimiz var.
dört yemek kaşığı tepeleme şeker. En sevdiğim.
Evet.
Evet ve krema.
Kremamız var. O çok önemli.
Evet.
Bayağı iyi bir şey.
Çok önemli. Eleyeceğiz tabii ki unumuzu güzel olsun diye.
Unumuzu elemek için güzel bir un eleyici.
Evet.
<laughs> Bunun adı ne bu arada?
Elek.
Elek. <laughs> O zaman hadi başlayalım. Annem bir de bana böyle bir şey getirdi. Galiba buna dökeceğiz malzemelerimizi diye düşünüyorum.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Kremamızı onunla yapacağız. Onu masamıza koy anneciğim.
Koydum.
Şimdi elenmiş üç kaşık tepeleme unumuzu tavamızın içine koy.
üç kaşık.
Aktarabilirsin anneciğim, o ölçülü. Hepsini.
Hepsini mi?
Evet.
Bu üç kaşık mı var burada?
Evet, tepeleme üç kaşık.
Ama çok var gibi sanki.
Hayır.
Tamam.
Evet.
Bir, iki, üçü geçtik ama olsun.
Sen merak etme, tepeleme olduğu için biraz.
Tamam, hadi tepeleme olsun.
Evet.
Tamam.
Tepeleme dört kaşık unumuzu da doldur.
Dört kaşık neyimizi?
Şekerimizi.
Şeker.
Evet.
Dört kaşık. Şekerimizi de dolduruyorum.
Evet.
Heyecanlı. Evet, dolduruyorum bunu da. Evet, bunu da doldurdum.
Şimdi e, pişirmek için ocağa alalım seni. E, spatulamızı da al anneciğim.
Bu arkadaşı ocağa mı?
Evet.
Tamam, spatula ile birlikte şimdi geliyorum. Şimdi bu daha deminki malzememizi, yani unumuz, şekerimizi şu anda kısık ateşte karıştırıyoruz. Evet, karıştırıyorum. Gerçekten kısık bir ateş. En kısığında yapıyoruz bu işi. Evet, baş, buna başka bir şey yapacak mıyız anne?
O biraz ısınırken anneciğim, sütün içine de iki tane yumurta sarımızı ekleyip çırpacağız.
Evet. Şimdi burada iki tane yumurtamız vardı. Bu yumurtalarımızı içine attık. Sütümüzün içine attık. Evet, temiz çalışalım. Ve çırpma aletimizle olmuyor. <laughs> Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Bunu karıştırıyoruz.
Tamam, o oldu. Şimdi unumuzu karıştır anneciğim.
Oldu mu?
Evet, evet, unumuzu karıştır. Unumuzu güzelce karıştır.
Unumuz.
Şekerli unumuz. Bakıp e, evet, bir çimke tuz attık.
Bir de tuz attık galiba. Hah. Tamam, çok güzel. Bayağı başarılı.
Evet.
Güzel koktu.
Şimdi ısın, ısınmaya başladı mı unumuz?
Başladı.
O zaman sütümüzü aktar.
İçine.
Evet, öylece hepsini aktar.
Bu içinde kalsın mı?
Tabii ki.
Şu.
Tabii onunla karıştırarak pişireceğiz anneciğim.
Bunu da biraz yapalım. Şimdi kritik nokta. Döküyorum.
Dök. Dök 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 dök. Of.
Bütün içinde hiç kalmayacak kadar. Evet. Çok güzel oldu.
Çok güzel.
Aynen.
Şimdi bunu ne yapıyorum? Karıştırıyor muyum?
Evet, karıştırarak kaynayıncaya kadar e, pişmesini bekleyeceğiz.
Kaynayana kadar karıştıracak mıyım?
Evet anneciğim.
Ha, buradayım yani.
Oradasın.
<laughs> Ben burada peki burada takılayım, tamam. Okey. Evet arkadaşlar. Pişti. Evet pişti. Altını kapattım. Şu an tereyağı ekliyorum. Of. Şu an aman tanrım. Aman. Ve evet. Karıştırıyoruz. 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 Evet. Evet arkadaşlar. Isıttığımız unumuz, şekerimiz, tereyağımız, uf, bir güzel kokuyor şu an. Bunları e, soğumaya bırakıyorum şimdi. Kedi dillerimiz vardı hatırlarsınız. Onları ıslatma evresine geçiyoruz. Hazırsanız oraya gidelim. Evet, masamıza geldik tekrar. Ne yapıyorum?
Bir miktar sütümüzü tabağımızın içine önce boşaltmakla başlayalım.
Ha, sütü tabağa boşaltacağım.
Evet anneciğim. Evet, oraya.
Şuraya.
Masaya koysaydın tabağı daha güzel olurdu.
Öyle mi diyorsun?
Tabii daha özgüvenli olur.
Hah.
Biraz daha koy anneciğim süt.
Bekle. Wait, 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 wait.
Tamam. Şimdi kedi dillerimizi aç.
Kapatıyoruz. Kedi dillerini... Kedi, kedi dili açıldı.
Nazik aç, o kırılabilir.
Öyle mi?
Arkada bak açma yeri var.
Şurası mı?
Evet, evet.
Heh. Bir şey, bir şeyler açma konusunda <laughs> çok, çok kötüyüm. Evet.
Bütün erkekler gibi, üzülme anneciğim.
Öyle mi?
Evet, önce şekerli kısmını suyla, süte batır, sonra öbür tarafını.
Şekerli kısmı beyaz olan taraf.
Evet, orası, evet, süte batır.
Süte batırıyor muyum?
Batırıp arkasını da batırıyorsun. Yani bir iki kere o işlemi döndürerek yapıyorsun. Hayır, öbür türlü daha iyiydi. Evet, aynen.
Ellerim batacak.
Şimdi evet, batır anneciğim. Bat, bayağı batır anneciğim. Çevir şimdi. Bayağı içinde döndüreceksin ya.
Ha, içinde döndüreceğim.
Bisküviyi evet döndür. Bir daha döndür. Bir kez daha döndür.
Şimdi tamam, şeyimize uzun uzun diz. Hadi o çok nazik bir şey. Erittin, çok ıslattın. Evet, aynen öyle diziyorsun anneciğim.
Şöyle mi diziyorum? Çok güzel.
Evet. Daha pratik olmaya çalış.
Çok güzel. Tamam. Bu sefer ustalık. Bir, iki, iki.
Yeterli anneciğim. Evet, bayağı oldu.
Yeter. Tamam.
Evet.
İkincisine daha iyiydim ama.
Yakın yapıştır birbirine.
Şöyle yapıştırdım.
Evet, aynen.
Üçüncüsünü yapıyoruz. Bir, iki, çeviriyoruz. Evet. Bu arada şekerli kısmını alta koyuyorum değil mi?
Hayır, üste geliyor şekerli kısmı. Geldi ya, elleme. O gelmedi mi?
Altta şekerli kısmı.
Neyse, elleme artık, ezilir, öbürlerini öyle yap anneciğim.
Ama bu detay önemliydi benim için ve söylemedin.
Pardon, hata bende olmuş.
Bir daha olmasın lütfen.
Tamam.
<laughs> Şekerli kısmı üstte. Şekerli.
Evet, öbürünü de yiyebilirsin. <laughs> Evet.
Bunu sonra yemek için şuraya koyuyorum.
Gel şimdi mikserimizle kremamızı çırpalım.
Heh. Kedi dilimizi şöyle göstereyim nasıl yaptığımı.
Burası göster. Çok güzel yaptın.
Şöyle yaptım.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ediyorum. Kedi dillerimizi dizdik.
Yetenekli olduğunu biliyordum zaten.
<laughs> Şimdi mikserimize geçelim hadi. Evet. Mikserimize geldik. İndirdim. Soğumuştu çünkü e, şekerli unlu ılımıştı.
Ilımıştı.
Şekerli unlu, tereyağlı ve tuzlu vanilyalı e, karışımımız.
Vanilyalı. Muhallebi.
Evet. Muhallebi mi bunun adı? Tamam. Mikserle karıştırmaya devam ediyoruz. Evet. Muhallebimiz şu anda arkada mikserde dönüyor. Biz de bir buçuk bardak sütümüzü bunun içine boşaltıyoruz. Yarım daha mı koyacağım?
Evet.
Yarım bardak daha koyuyoruz. Yeterli mi?
Yeterli.
Yeterliymiş. Koyuyorum. Koydum.
Paketin de yarısını koy anneciğim.
Çikolata paketimiz vardı. Çikolata paketimiz. Çikolata paketimizin yarısı. Süte koyuyoruz yarısını. Ama ben yarısını anlayamam. Çikolata paketimizin yarısını şu anda Sütümüzün içine koymuş bulunuyoruz.
Şimdi gel pişirelim o zaman.
Bunu ocağa götürüyorum. Ocakta pişireceğiz. Evet arkadaşlar, kremamız oldu. Gördüğünüz üzere şimdi bu kremanın içine bu arkadaşı dökeceğiz. Evet, döküyorum. Bu krema mıydı anne?
Krema.
Hah, kremamızı şu anda iç... Üf. Aman tanrım dedim. Oldu mu?
E, spatula ile de içini e, sıyır anneciğim.
Olmadı mı?
Hayır hayır hayır. Şefin içini e, yani içinde kaldıysa ziyan olmasın diyorum. Kutuda.
He, şunun için.
Aynen aynen. Var mı?
Yok.
Tamam o zaman tekrar e, şefimizle çırpmaya devam et.
O zaman şunu şöyle çekiyordum.
Evet.
İndirdim.
Aynen ve tekrar devam.
Arkadaşlar çikolatamız hazır. Bu muhallebi miydi? Muhallebimiz hazır. Ve kedi dillerimizin üstüne önce muhallebimizi dökeceğiz. Başlayalım o zaman. Evet. Buyurun Katya Hanım. Çünkü düzgün yerleştirmemiz lazımmış.
Gayet sen de güzel yapardın anneciğim. İnanıyorum ben sana. Beceriklisin.
Uf, çok iyi. Aynen, o bana kalsın. Bu arkadaşı üste dökeceğiz. Ne zaman dökeceğiz?
Şimdi dökeceğiz.
Haydi. Hadi yapalım. <laughs> Hadi yapalım şu işi. Evet arkadaşlar. Tatlımızı yaptık. Çok güzel oldu. Ee, tam adı neydi anne?
Kedi dilli çikolata soslu pasta.
<laughs> Kedi dilli çikolata sosu pasta değildi bunun adı. Başka bir şey daha vardı.
Pastacı kreması da vardı.
Evet, pastacı kreması diye bir şey de olması lazım. Ee, o da vardı. Bugünlük bu videoda benden bu kadar. Beni izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü krema çok güzel. İster misin?
Çay vereyim mi?
Hayır, teşekkür ederim. Lütfen videoyu izlemeyi, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tatlıyı yapmayı unutmayın.
Ama anneleriyle yapsınlar. Tek başına.
Ama annenizle yapın. Benim gibi ortalığı dağıtırsınız. Görüşürüz, bay bay.